Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Spider-Man üçün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bilmiyorum kaç olduğunu, o yüzden söylemedim. Her neyse. Ne yapmışız lan son? Neyse, Harlem. Woo, do the Harlem Shake. Üpçüs üpçüs üpçüs. Zıptı çıktı, zıpıtı çıktı, zıptı. Böyle bir uçma şey mi var lan? Şuraya bak ya, nasıl da uçuyor. Bye. Neyse dur bakalım. Bayağı oldu bunu oynaması. Scorpion var. Mad Bomber var. Aa, Mary Jane. Şunu yapalım lan. Zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Baba, Mary Jane'in ilk yapışında ne oluyor lan? Ne oluyor orada? Ne oluyor lan? Benim mahallemde. O nasıl bir duruştur? Benim mahallemde ne yapıyorsunuz lan siz? Gene mi geldin sen? Şemsiyeli karı. Ağzını kırarım bak bu sefer. Bu sefer hakikaten acımayacağım. Ağzını kırdığımın çocuğu. Arkamda ne var lan? Nerede oğlum? Kırmızı yanıyor. İçeri mi gireceğiz? Ne yapacağız anlamadım. Tepede mi lan? Yayt! Ne oluyor lan? Aşağı mı düştü o salak? Ne oldu oğlum? Hiçbir şey anlamadım ya. Ne oluyor lan? Kırmızı bir şey fırladı, duvarın içine girmiş. Bakta kalmış kodumun salağı. Ezik! Beceriksiz! Ya yürü git ya. Bununla mı uğraşacağım? Hoba! Hoba! Rahat bırakın lan. Defol git lan. Aa, averted. Verdi lan. Tıs. Vereceksin tabi lan, senin hatan. Ben ne yaptım? Psikopat. Şu oha. Ne oluyor oğlum? Kameraya bak ya. Central Park. Yuh. Oğlum o simbiyot bizim evimizde değil mi şu an? En son videoda hatırladım şimdi. Gelmişti burada köprüde bacağıma tutundu psikopat. Eve eve kadar gitti. Bakalım ne olacak. Woo! Woo! Çabuk, daha hızlı. Daha hızlı. Ulan Amazing Spider-Man iki çıksın da şundan kurtulalım. Gerçi bitirene kadar kurtulamayız. Bunun atımın uçmasını sevmiyorum ben. Yoksa o kadar şey değil, kötü değil yani. Şeyler falan güzel, animasyonlar, ama zor oluyor hani space bas bilmem ne, E'ye bas, S'ye bas. Ulan ne bitmek şeymiş ya, bitmez bilmez yolmuş ya. Devam. Ayt. Baba binalara bak anasını satayım ya. Benim oturduğum bina bile şu an yani, bakayım ne kadar. Ha, şunun kadar bir şey herhalde. Ya böyle büyük değil tabi. Nerede lan o? Mary Jane. Ya gene ne oldu oğlum? Ne oluyor lan? Her yerden çıkıyor bunlar. Sen kime ateş ediyorsun lan? Aa, gene stop ayısı geldi. Gel lan buraya. Sana ben de kardeşini ne yaptım biliyor musun? Bak bak bak. Seni gel havaya girelim. Oba! Yes! Gel gel.
Lan ne yaptı o salak? Dur dur. Gel lan, bırak lan adamı. Kırdığımın öküzü. Buna işliyor mu? İşliyormuş. Ölme ölme. İşliyor tabi lan, ben bunu... Direkt yok mu? Dur bekle. Ne yaptın lan? Dur. Gel. Gel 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 pampa. Gel, senden iyi trafik e, yardımcısı olur. Stop. Evet. <laughs> Ana para çalıyormuş bunlar. Woo! Woo! Uğur. Aa, olma dur. Dur lan. Bağırmaya bak. <laughs> Düşecek mi bakayım, ne zaman düşüyor? Ay, uğur, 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 uğur. Lan artistlik yapma bana, artistlik yapma. Çüş. Geber lan artık. Ya artist. Dibinden sökmüş tabelayı ayı. Ya çık ya. Ne Mary Jane'in gönlünü eğlendiriyoruz ya. Normalde yapmam da.
Thanks for coming. You're so much faster than a cab.
Bunu yapınca şey oluyor. Venom Venom bununla yapınca geldi. Gel lan.
Okay, hang on.
Ne diyor? Hızlı git.
Go really fast.
Hızlı gidince işte kalp doluyor daha fazla. Kalpleri maxlamak gerekiyormuş sanırım. Hani oğlum bu yolun ortasında da şeyler vardı, kalpler vardı, yok mu?
This is so fun. Oh no. Isn't that the Order of the Dragon Tail?
Ne oluyor lan? Ana adamlar geldi diyor. Adam adam yok. Danger mencir değil. Gidiyorum ben. Ha orada adamlar varmış, korkuyormuş.
Swing up real high!
Korkuyorsan ne geliyorum ben? Ezik. Yukarı git diyor. Oba yu.
Stay as high up as you can.
Sus lan. Yüksek binalara gidiyor zaten şu an. Gökdelenlere. Oha. Daha da çıkacağız.
Stay as high up as you can.
Şunu al ha. Daha yüz oldu lan hadi. Hay Mary Jane'ine ya.
Woohoo!
Manyak aşık.
Swing up real high!
E yapıyoruz işte. Gökdelen değil, sen hayatında kaç kere gökdelen tepesine çıktın? Manyak karı.
Woohoo!
Aa atamıyorum ki, şuraya bak. Böyle böyle gidiyoruz ya. At lan. Şunu al.
Woohoo!
At lan. Uuu oba. O oba.
This is so fun! <laughs> This is so great. I'm jealous you get to do this all the time.
Ya konuşma lan. Her zaman yapamayız. İnşaat tırmanabiliyorsundur. Spidey kafanı kırayım senin.
Woohoo!
Ya sus, çıkamıyorum ben burada. Hoba çık lan. Ha.
Swing really close to the ground.
Ha, emredersin. Şöyle düşeyim de ikimiz de geberelim ya. Belki ben yaşarım da sen geberirsin.
This is so fun!
Yerin dibinden git diyor. Al şu kalbi al lan.
Dol bari, hadi doluyor değil mi? Dol lan. Heh, doldu. Ya ananı.
Swing up real high!
Mary Jane. Anan anam olacak. Küfür etmek istemiyorum o yüzden. Bunlar evleniyordu değil mi?
Stay as high up as you can.
Öf be, hala kalp niye alıyorsam kalbim var zaten. Maxlandı. Aa, bu da bitti herhalde. Bayağı görkemli çünkü. Hadi bit. Ya!
Swing really close to the ground.
Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle? Taşak mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım hiçbir şey ya. Bir yukarı bir aşağı deve...
Oh no. Isn't that the Order of the Dragon Tail?
Ya konuşma, boş ver onları, boş ver.
Woohoo!
Ne yapıyoruz biz ya? Deve cüce mi oynuyoruz? Bir yukarı bir aşağı.
Go really fast!
Nereye? Lan oraya mı gideceğim? E düşeceğiz. Şuş. Spidey bak at.
This is really fast!
Yukarı at ha. Ya dur, ölmemeye çalışıyorum ben burada ya. Düşsek ben ölmem de sen kesin geberirsin.
Now we're moving! I think those are Dragon Tail webs, right?
Ya hay tehlikeli, ne kadar çok tehlikeli mahluk, mahlukatlar varmış, konuşamadım. Hadi bit lan. beş dakika oldu, beş dakikadır bununla uğraşıyoruz. Çık yukarı. Ya böyle bir embesillik var mı? Bit artık. Bu mavi bitti herhalde.
Now we're moving!
Sus be. İn lan aşağı. Ücret ver, taksimetre yazdı.
Made it with time to spare.
Thanks for the lift. I'll see you later.
Ya bu resmen eğlence ayağını hastaneye geldi sonunda bak. Geberttik karıyı çünkü. O swing speed açıldı. Bu karı yapınca bayağı şeyler veriyor ya. Bunun görevini. Örüm, millet ne kadar... Gene mi çıktı? Allah Allah. O zaman dur. Scorpion'u bir yapalım. Scorpion! Oha! Ya Mary Jane senin ben var ya. Öf be. Mary'ne de sokayım, Jane'ne de sokayım. Ne bu ya? Bina da yok. Embesil gibi böyle gidiyoruz. Şimdi denize düşersem iki saat çıkamam. Eski oyun, yeni, eski demişim. Yeni oyunda suya inince çıkıyordu direkt ama. Bu yüzmeyi tercih ediyor. Bu yüzmeyi seviyor. Hoba! Hoba! Woo! Woo! Lan yüksel! Araba çarpacak, gebereceksin şimdi ya. Şuraya bak, böyle bir uçmak mı? Uçmaktan tiksindim lan. Hop! Hop! Evet. Evet. Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Could be the Dragon Tail hideout.
Atlasana. Ya yürü git be. Ya aptal mısın sen Spider-Man? Gerizekalı mısın ya? Allah Allah. Gösteriyor salak salak, bir de benimkini siliyor. O ne lan? Şey mi var? Güneş paneli mi var binanın tepesinde?
Bilemiyorum. Su deposu var oldukça. Sen nereye atıyorsun? Oradan direğe atıyor. Oba. Yuh. Yuh. Hop. Lan videonun yarısı gitmekle geçiyor hakikaten. Bunu da diğer videolarda da söyledim. Videonun yarısı göreve gitmekle geçiyor. Haritada şu sarı sarı şeyler çıkıp duruyor. Hiç polis yok bu oyunda be. Her şeyi biz mi yapacağız be? Atsana anı. Bu, buradaki şehir de büyük ha. Ama en büyüğü şeydeydi sanırım. The Amazing Spider-Man. Yoksa bu daha mı büyük? Ya Amazing Spider-Man ayrı ya. O çok daha güzel. Gir. Scorpion. Kafanı kırdım çocuk.
Mechabiocon set up a facility out in the bay a few years back.
Kafanı kırdım çocuk.
I think it's time I did a little checking on what goes on there.
Diğer şeyde gebertip duruyordu beni bu ya. Çık çık. Bu ne?
It's not the flying that worries me, it's landing.
Bu ne lan? Oo, oba, yuu.
Look, up in the sky! It's a bird! It's a plane! It's everyone's friendly neighborhood Spider-Man?
Kuş, uçak. Evet doğru. Herkesin dostu örümcek adam. O nasıl bir uçuştu? Nereye geldik biz ya? Adaya geldik.
Mechabiocon. We build the future.
Oha! Ben buradan hoşlanmadım.
Now I remember. They developed military cybernetics.
Ben buradan hoşlanmadım.
I guess that makes Scorpion Man a weapon.
Geri dön. Ne oluyor ya? Al işte bismillah daha başlıyor. Yuu, o ne lan? Ne var acaba? Oo, metro. Metro mu lan o?
There's that doctor. Where's her pet scorpion?
Kapılara bak. Ha, bu Scorpion'u almıştı. Ne yaptın lan Scorpion'a? Evet.
Darn. Fresh out of tokens. Guess I'll have to hitch a ride.
Nereye gidiyorsun? Kırk ayak gibi. Yapış bari de ha. Hiç kamera yok mu burada? Görmüyorlar mı bizi? Burada elli tane kamera olması lazım sadece dışarıda. Nereye geldik ya? Of.
Don't want anyone spotting me. Better stick to the shadows.
Al. Kimse görmesin mi? Ya bu tavana da gitmiyor. Yani gider de ağ atarak git. Ne yapacağım? Aa, oraya gideceğiz. Ya. Görecekler.
It's a little ostentatious for a secret lair, isn't it?
Görecekler. Ya bu kadar ezik bir şey olabilir mi? Bak bak. Durduğu yere bak. Şu an nasıl duruyorsun sen? Yemin ediyorum düzümü şaşırdım ya.
Better slow down and keep an eye out for guards.
Nasıl gideceğiz manyak? Dalacağız mecbur.
Bunları da tavanda yakalayamıyoruz ki lan. Bak bak. Sokarım lan! Sokarım lan! Ağzını kırdımın çocuğu!
Way to go, Spidey. That's a guard.
Ağzını kırarım!
Good plan. Now the whole place.
Ne yapıyorsun sen bana? Çokla vuracaksın. Bok vursun. Nah, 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 nah. Al sana koca bir nah. Sen de geber, nereye gidiyorsun? Ağzını kırdımın çocuğu. Oba! Onu istemeyerek yapıyorum. Girdim buraya. Oradan görünmeden geç uğraştırırdı. Ama en azından yukarıdakiler görmedi. Ne yapıyorsun lan? Ağzını kırdımın. Oha! Ne yapıyorsun lan? Kalkanına sıktın. Vur vur vur. Oha, o nasıl o şeydi lan? Woo! Bunu da yeni öğrenmişiz. Yeter lan! Kalkanlıymış. Geber lan. Çüş, tamam. Ne oluyor lan? Tamam. Ne bu? Spidey sen de her boku biliyorsun ha. Dezenfekte oda... Dezenfekte odası lan.
I don't know what's worse, that I've been sterilized or that they use pine scent.
Bayılmadın değil mi? Burada ne var? O ne lan? Kim konuşuyor? Aa, bayanlar.
Mister Goggins is schizophrenic doctor.
Konuşma ya, geç. Ama birisi bir şey dalıyor mu şu an? Ne oluyor lan? Ağzını kırdı mı çocuğu? Ah! Sen nereden çıktın? Yeter lan! Ya siz anca ateş edersiniz. Uuu! Ne oluyor oğlum ya? Spidey ya. Kim ateş ediyor bana? Sen ölsene be. Öldü mü? Nerede biri? Ağzını kırdımın çocuğu. Yeter lan! Sen kime ateş ediyorsun orada? Artist uzaktan ateş etme. Uuu! Sen, sen delirdin mi? Bunu da öldürdük. Sen de öl lan! Öl lan! Makinelerden nefret ediyorum ben. Bana saldırmaya çalışan en azından. Ama siz buranın yerlisiniz yani yerlisisiniz. Buraya yardım ediyorsunuz. Ben de burayı kırmak istiyorum. Sese bak, salak salak ses çıkarıyor. Asansöre mi bineceğiz? Asansör mü burası? Ne bu? Oo, asansör boşluğu. Evet. Oba. Yukarı mı çıkacaktık yoksa? Ha, buradaymış. Merhaba. Oha. Bunlar ne lan? Sesim açık değil mi oğlum benim? Açık.
I'd better stay behind cover. Those electricity arcs look like they could kill me.
Bu ne ya? Nasıl bir elektrik bu ya?
Actually, this kind of reminds me of my last fight with Electro, except I think these things are smarter.
Aa, gene o dönen şeyler. Bunu, bunu ne yapacağız? Vuracak mıyız bunu?
If I can destroy the power generators, I can make those things stop.
Oh! Tamam. Girme suya.
Merhaba kardeş. Gel bir tur atalım. Gel bir tur atalım. Uğur, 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 uğur. Lan oha.
Like generator. You could probably take out that energy core by destroying them.
Spidey kafayı mı yedi? Onu da kırdım. Ağzını kırdım çocukları. Nereden çıktınız lan siz? Uğur. İkiz dingiller. Bu hareket güzelmiş. Baba. Geber lan. Sen de git. Uğur. Bitti mi? Bitti. Dur, orası neredeydi? Nerede ora? Kamera dönmüyor ki. Ya in be aşağı. Ha orada, tamam. Ölme sakın. Oraya ben nasıl çıkacağım ayıptır sorması. Şşş. Şöyle şöyle. Ya Spidey. Çık şuraya işte ha. Oradandı. Bunu nasıl durduruyoruz? E. Ya manyak mısın sen ya? Aslında şey de yapabilirim ha. Dur bakayım. If you... Ha, reflekslerle geçebiliriz. De gerek yok yani, hızlı gidiyor. <laughs> Burada aşağıdır kesin. Oba! Ha, bu karaya geldik.
What have I done, Matt?
Ne yaptın? Herkes de what have I done?
How can I get you out of this?
Aa geldik, gölgeye bak.
Spider-Man?
Evet merhaba, o benim. Buyurun. Sen ne alt karıştırıyorsun burada?
Sounds like your conscience is bothering you, Doctor Andrews.
Sen ne alt yemeye geldin buraya? Sen ne yapıyorsun?
I'm afraid I put someone I
Konuşma yeter. <laughs> Geçelim ya. Ama geçince de bir an ne oldu? Karı nereye gitti? Ne yapacağız? Burası açık mı lan? Oha.
Hmm. He's been transferred to another facility in Manhattan.
Merhaba Pampa, ne yapıyorsunuz?
Wonder what other juicy info she's hiding in here.
Oha ya. Oha ya. Ohara. Ohara. Ağzını kırdıklarım.
Uh, uh,
Öyle adamlara vurma. Ya yeter. Dur şuna vur. Ağzını. Lan benim seviyeme gelsene.
uh.
Gelsene benim seviyeme. O ağı nasıl atacağız? Böyle. Oo. Tak tak. Ama iki tane falan. Vur lan. Ağzını kırdımın. Sen kime vuruyorsun? Sen kime yumruk yapıyorsun? Uğur. Sen kim? Oo, oo. Gebersene.
Yalnız orada bir şeyler yanıyor. Woo! Nereye gidiyorum ben? Oba! Siz kimsiniz? Oğlum siz kimsiniz? Anlamadınız mı hala? Bana ateş etmeyin diyorum size. Düşme. Ağzını kırdım mı? Öl lan! Ya ona atma, ona atma, şuna at. Ya bu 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 ne o? Bum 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 bum. Ya gene geldi. Müzik güzelmiş lan. Ya dur lan! Ağzını kırdımın. Uuu. Boşa gitti ya. Oh, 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 oh. Ya ateşine sokacağım ama sen de git peşimden. Götüme ne dolanıyorsun? Ne istiyorsun götümden ya? Ya sen ölmedin mi? Yeter lan! Geber sen de geber.
Arm must be controlled by something nearby. You should try to find a computer.
Ne oldu oğlum? Kim var başka? Sen mi varsın? Ağzını kırdığımın çocuğu. Geberin lan! Gel buraya. Gel gel buraya gel. Orada kim var ya? Gelsene buraya. Buraya gireceğim ben. Gel buraya. Oha! Ya şunlara yumruk at. Ya şu ateş eden salağı bir bulsana önce. Ağzını kırdımın emmesini. Lan dibine girdim, ne ateş ediyorsun? Ne yapıyorsun Spider? Ne yapıyorsun? Burada ne var? Bu ne? Aa, sisteme gireceğiz. Oradan hala ateş ediyor bak bak. Kim o? Hangi salak? Sen tam bir geri zekalısın. Kodumun çocuğu seni. Embesil. Acaba makineler mi duracak? Ne olacak? Ne oldu? Ne oluyor lan?
The arm's going crazy. If I don't stop them, they'll bring the whole place down.
Oha! Bismillah. Allah! E. Evet. Evet. Of. İyi kırdı kendini gerizekalı. Hala istiyor musun?
Spider sense tell me that wasn't good.
Nerede makineler?
I better get to Stillwell's office fast before they lock everything down.
Gitti mi? Ne diyorsun Spidey? Oo, oradan. Nasıl gideceğiz oraya? Hayır! Böyle. Burası değilmiş. Burası! Gelmeyin lan. E burası da değil. Ha yukarıda. Ulan ok çıktı lan. Yuh. Çık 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 çık.
Tamam in. Neredeyiz abicim? Düz müyüz, ters miyiz, neyiz biz şu an? Ha? Çık lan!
Emergency shutdowns are not good. Time to run.
Niye gösteriyorsun?
Go, Spider, go.
Dur bir yavaşlatayım da ben. Kapanıyormuş! Level üç. Hiç hoş değil herhalde. Seviye üç güzel bir şey değil. Ne oldu? Aa! Aa!
Gotta run. Those blast doors might be too heavy even for me.
Ben ne yapıyorum? Agada, agadaran, agadaran. Çıkın lan! Oba!
Sorry, guy.
Kaçıyorum ben. Gidin lan başımdan. Ezikler. Aa, helikopter geldi. Oba, işte benim kaçış biletim. Gelmeseydi ne bok edecektik acaba? Oo, ikisi hala peşimde. He, tamam, durdu gerizekalılar. Oh, web hammer combo. Sol sol sağ sağ. Nasıl bir şeymiş acaba? Dur bakayım. Sol sol sağ sağ. O ne lan öyle? Dur bir. Sol sol sağ sağ. Olmadı galiba. Sol sol sağ. Yok, üç tane oldu. Dur bir be. En sonunda daha atıyor. Hadi bir görev daha yapalım. Dur şu Mary Jane'i yapalım bir ya. Belki bir şeyler olur. Değil mi? Viu! Ulan ne manyak görevdi. Oba, ama güzeldi. Robot salakları. Gerzek robotlar. Hep illa bir robot olacak değil mi? İlla bir robot. Zaten şeyden yeterince çektik. Ama Spider-Man'de. Onun ikincisinde de olacak kesin değil mi? Ama düşman ne olur acaba bu sefer? Şey olur. Elektro olur belki. Ulan Elektro şeyde çok zordu ya. Unlimited Spider-Man vardı ya. Biliyor musunuz bilmiyorum. Orada çok zordu lan Elektro. Venom falan oluyordun. Kovalıyordun falan filan. Venom dediğim de direkt Venom oluyordun kendisi yani hani. Eddie Brock. Oo! Ne diyorsun lan? Suyumu içeyim.
I'm glad you could do this. I'd never make it on time otherwise.
Lan demin yaptık, konuşma be.
Here we go.
Swing really close to the ground.
beş yüz mü istiyorsun kalp? Yuh. Senin kalbine. Koşalım o zaman yerden istiyorsan.
I think those are Dragon Tail thugs, right?
Ya boş ver ya, danger'mış.
Woohoo!
Buradan dönecektik ama neyse buradan dönelim. Woohoo!
This is so fun!
This is Japan.
Swing up real high!
Öf be, öf be. Ulan böyle çıkma mı olur ya Spidey, yazık lan sana. Gizlini, gizlini kimleyeceksin diyecektim ya.
Stay as high up as you can!
Kimliğini gizleyeceksin sen biriyle çıkmadan önce. Seni bilmeyecek. Böyle tutturur. Spidey beni şuraya götürür. Spidey gökdelenin kat bilmem ne katını çıkar bilmem nasıl bir cümle oldu neyse.
Stay as high up as you can!
Ne diyorsun ya? Geldik. E.
Go really fast!
Fast mi? Al sana fast. E fast diyorsun da ebesinin nikahına getir istiyorsun. Yukarıda yani. Fast istiyorsan yerde olacak.
Now we're moving!
Al sana web swing dörde yapacağım. En hızlısı o.
This is so fun!
Öyle mi? This is Japan. Baba. Ben şu an tepeye çıkmaya çalışıyorum.
This is so fun!
Ya sus be. Takılmış kaset gibi aynı şeyleri söyleyip duruyor. Çık şuraya. Çık şuraya Spidey, beni delirtme. Çık. Çık şuraya.
Faster! Go really fast!
Heh. Hadi bakalım. Uuu. Evet. Oğlum kalpler nerede? Daha yarısı doldu ya.
This is so fun! <laughs> This is so great! I'm jealous you get to do this all the time!
This is so fun, this is so great. Ya sus yavrucuğum sus. Mary Jane sus. Kafanı kırayım senin. Turuncu saçlı sus.
<laughs> This is really fast!
E tamam işte öyle istiyorsun. Dur gitmeyeyim de oraya birazcık dolanayım.
Oh no. Isn't that the Order of the Dragon Tail?
Ya boş ver ya. Alsana.
This is so fun!
Oba. Heh.
Swing really close to the ground.
Ya Spidey delirme. Hadi kalp ver ya. Kalp versene. Baba şunu al. Şunu al.
Woohoo! Go really fast!
Ay pestine senin ya. Kalpler bitiyor ya. Kalp yok yani etrafta. Hani yavaş yavaş deyince bir kalpler yukarıda da olabiliyor, aşağıda da olabiliyor.
This is so fun!
Veya hızlı deyince. Ama belli bir yükseklik verirse aşağı git yukarı git, o zaman orada oluyor kalpler. Oh, donutçuya geldik.
Even faster! Swing really close to the ground.
Faster diyorsun, bir yavaş git diyorsun, şeye git diyorsun. Kafayı mı yedin, kafan mı güzel sen, ne içtin ya?
Oba. Şunu ver, şunu ver. Ha tamam, bitmiş. Çabuk o zaman.
I think those are Dragon Tail thugs, right?
Hızlı. Ay Dragon Tail'ına ya, ay kuyruğuna ya. Sen karışma o işlere ya. O işler bende. Yalnız bütün görünen kırmızılar da haritada duruyor ya.
This is so fun!
Mary Jane öyle bir işaretliyor ki. Of, taksi gibi kullanıyor kız bizi ya.
This is so fun!
Birazcık senin de özel gücün olsaydı sen beni taşıyaydın. This is so fun'mış. Hadi in şuraya ya. Hele şükür ya.
Made it with time to spare.
Olmadı gene en animasyon falan.
Thanks for the lift. I'll see you later.
Çık git. Yürü git. Evet. Triple Air Tricks. Dur bakalım başka ne var. Gene Mary Jane'de mi? Kafanı kırarım senin. Dragon Tales bilmem. Neyse hadi bir video burada bitsin. Evet, yarım saat oldu. Yüklerken problem oluyor biliyor musunuz? <laughs> Ah, hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Haydi hoşçakalın. Bay bay.